Ülkemizde orman yangınları her sene ciğerlerimizi yakıyor ve sık ormanlarımız da müdahaleyi çok kolay bir hale getirmiyor ne yazık ki. Daha büyük müdahaleler için kullanılan uçakların maliyetleri de hiç ucuz değil. Dolayısıyla biz hani neden teknoloji bu kadar ilerlemişken bunun daha kolay bir yolu olmasın diye hep düşünürken şimdi gördük ki PasifikTeknoloji de bunun için bir çözüm bulmuş. Aklın yolu bir. Ben Mahmut Karslıoğlu, Chip Tech Talk'un bu bölümünde özellikle daha önce savunma sanayinde kullanılan dronların konseptini sivil savunmaya çeviren yeni ürünler var. Yangına müdahale için kullanılan dronlar var. Yanımda Pasifik Genel Müdürü Ahmet Aslanpınar var. Öncelikle çok teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için. Bu fuardaki en ilginç konseptlerden ve duyurulardan ikisi diyelim hatta. Sadece dronlar yok, aynı zamanda BioGATE Pass de var.
Evet.
Biraz BioGATE Pass'ten başlayarak ondan sonra da dronlarla devam ederek bu yeni konseptler nedir sizden bilgi almak istiyoruz.
Tabii ki Mahmut Bey, teşekkür ederim. Evet, BioGATE Plus ürünümüzle başlayalım. Yeni lansmanını yaptığımız. Nedir BioGATE Pass? Özellikle söylemek, anlatmak gerekirse. BioGATE Pass'la biz aslında geçiş sistemlerini, güvenlik sistemlerini biyometri teknolojileriyle çok daha güvenli ve çok daha bazı olumsuzlukların önüne geçebilir vaziyete getirmek amaçladık. Temel olarak ne yapıyoruz? Kimlik kartlarımızın arkasında MRZ dediğimiz okunabilir bilgilerin olduğu çiplerin ve o okunabilir bilgilerin yer aldığı tarafı biz bu ürünümüzde cihazımızın üzerine kimliğimizi yerleştirdiğimizde yine cihazımızın üzerindeki ürünümüzün üzerindeki iki tane yüksek çözünürlüklü kameramızla kişinin yüzünü fotoğraflayıp anlık olarak o videonun çekiminin içerisinde alıp kimliğin içerisindeki fotoğraf bilgisi ve diğer gömülü kimlik bilgileriyle karşılaştırıp eşleştirip evet bu kişi bu kişidir deyip kimlikle ilgili, sahte kimlikle ilgili bilhassa dolandırıcılık ve usulsüzlüklerin önüne geçebilecek, ilgili kişinin bizzat kendisinin olduğunu doğrulayarak hizmetleri güvenli bir şekilde sağlamak imkanını verebilmek için böyle bir ürün geliştirdik.
Evet. Evet. Hı hı.
Bu aynı zamanda şöyle bir özelliğe de sahip. Biz bu ürünümüzle beraber herhangi bir fotoğrafı cep telefonu ya da bilgisayar ya da başka bir çıktıyla alınmış bir yüz fotoğrafını göstererek kameraya bunu gösterip kimliğini de alta okutturarak yapılabilecek bir ihlalin de önüne geçebiliyoruz.
Ha, evet, çok iyi.
Çünkü burada canlılık analizi yapabilen yazılımımız ve görüntü işleme, yapay zeka ile görüntü işleme çözümümüz var. Ürünümüzün içine gömülü olarak kendi teknolojimiz. Bunu da Saniyenin altındaki, yani milisaniyeler seviyesindeki bir hızla yaptığınız zaman kuyruklara da yol açmadan kişiyi kimliğini oraya bakıp okutturup fotoğrafı anlık olarak zaten alabilen, böylelikle bu arada şu da yok.
Evet, çok doğru.
Normalde kişinin yüzünü tanımlamak için biliyorsunuz yeni sistemlerde kafanı sağa çevir, sola çevir, işte şöyle yukarı aşağı.
Evet, evet, doğru.
Buna da ihtiyaç duymadan 3 boyutlu görüntüyü farklı kamera açılarıyla alarak buna ihtiyaç duymadan anlık olarak sabit yüzden de alıp doğrulamasını yapabilen bir ürün.
Evet. Güvenlik önemli ama diğer taraftan ormanlarımızın güvenliği de önemli.
Evet.
<laughs> Konseptin çok güzel bir evrilmesi aslında. Röportajdan önce biraz konuştuk önden ama şimdi tekrar izleyicilerimiz için de alalım.
Hı hı.
Hani zaten var olan bir savunma konseptini sivil savunma için nasıl dönüştürdünüz?
Evet.
Bir de onlardan alalım. 3 tane ürününüz var galiba.
Savunma sanayi teknolojileri tarafında geliştirdiğimiz insansız hava araçlarımız ki Türkiye'nin ilk ve tek insansız helikopterini üreten şirketiz.
Hı hı.
TİTRA şirketimiz, Pasifik Teknoloji'nin altında faaliyet gösteren TİTRA şirketimiz, Alpinleriyle, Dumrullarıyla Türkiye'nin ilk ve tek insansız helikopterini, silahlı insansız helikopterini üretmiş ve bunu TSK envanterine, NATO envanterine sokmuş olan şirketimiz ve bu kabiliyetler sahada, sınır ötesinde operasyonlarda kullanılmış olan kabiliyetler.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu bakımdan biz ön plana çıkıyor idik ve biliniyorduk zaten.
Evet.
Fakat bu bilinilmiş olmak aynı zamanda bizim için niye biz bu savunma sanayi için geliştirdiğimiz ve devletimizin, milletimizin hizmetine sunmuş olduğumuz ürünlerimizi sivil amaçlarla da bilhassa ticari olmaktan daha uzak insani yönleri olan afet ve acil durumlar için hizmete sunmayalım.
Çok doğru.
O ilgili otoritelerin bu tarz mücadelelerinde, yani afet ve acil durumlarla ilgili olan mücadelelerinde onların tabiri caizse mücadele ordusunun içerisine bir nefer olarak kendi ürünlerimizi, kabiliyetlerimizi ve kapasitelerimizi katmayalım, dahil etmeyelim dedik.
Evet. Çok teşekkürler. Hem orada o taraftaki hizmetleriniz için hem de zaman ayırdığınız için ve bu bilgileri bize verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Şimdi istiyorsanız bir geçelim, bir de yakından bakalım.
Tabii lütfen, tabii lütfen beraberce oraya geçelim.
Çok teşekkürler.
İnsani yardım ve acil durumlarda, afetlerde, özellikle yangın için düşündüğünüz zaman onu devreye sokabileceğimiz bir insansız hava aracımız, drone'umuz haline geldi.
Evet.
Hizmetini Merküt böyle yapacak. Aynı şekilde Dumrul'umuz var.
Bu Dumrul'umuz. Hı hı.
Dumrul helikopterimiz bizim normalde altında şurada iki tane füze, Roketsan'ın Mete füzelerinin entegre edildiği iki tane füze taşıyabiliyor.
Hı hı. Evet.
Aynı şekilde 8'li Bomba atar taşıyabiliyor. Aynı şekilde 2 tane havan mermisi taşıyabiliyor. Bu savunma sanayi alanında söylediğim silahlı insansız helikopter olma rolünü üstlenirken burada da insani yardım ve acil durum afetler için hizmet eden konseptiyle karşımıza çıkıyor. Şimdi ne yapmasını istiyoruz? Orman yangınlarında hortum sermeden tutunuz da kapalı ortamlarda bombayla yangına müdahale edebilme, açık ortamlarda yine kimyasallarla yangınların söndürülmesi çalışmalarına, özellikle gece çalışmalarına katılıp hizmet eden bir nefer olabilme.
Hı hı. Evet.
Yüksek çözünürlüklü kameralarıyla soğutma durumlarının, arazi durumunun, yangın söndürme faaliyetlerinin ne aşamada olduğunun izlenmesi, gözlenmesi. Yine buraya takabileceğimiz gece görüş ve infrared, kızılötesi kameralar ve ünitelerle, ki onlar masanın üzerinde az sonra göstereceğim size.
Evet. Hı hı.
Onlarla da yine bizim yangın söndürme faaliyetlerine katılma imkanlarımız var. Aynı şekilde içeride anlattım size, röportajda da bahsettim.
Evet.
Yine bu helikopterlerimizle depremde yıkıntılar üzerinde gece görüşü, gece ışıkla, şu gördüğünüz yüksek ışık kaynaklarıyla deprem alanında yıkıntıların olduğu yerde gece faaliyet yapılabilmesini sağlayabilme.
Evet, o çok önemli.
Yıkıkların arkasında ve altında kalan insanların tespitine yardımcı olabilme gibi birçok faaliyeti veya işte dağda dağcının bir bulunduğu yer var. Oraya yüksek bir yere bulunduğu şekliyle gördüğünüz gibi dikey iniş kalkışa müsait bir platform olduğu için ona ilaç, ilk yardım malzemesi, su, gıda gibi temel şeylerin götürülebilmesi ve yerinin tespit edilebilmesi gibi veya iletişimin ona eriştirilebilmesi, telefonu yok, insanlarla iletişim kuramıyor, onun sağlanabilmesi gibi tabii baz istasyonu veya kendisinin direkt oraya girip telsizle iletişimin sağlanması gibi çok konuda yardımcı olabilecek senaryolara sahip bir ürünümüz haline geldi.
Tabii. Mobil baz istasyonu değil mi? Ha evet, tabii aynen anladım. Hı hı.
Alpinimiz zaten güçlü kasımız.
Bu ana ürününüz. <laughs>
Alpinimiz orman yangınlarında, Marmaris orman yangınlarında faaliyet göstermiş bir üründü. Şimdi yeni haliyle de hem gece orman yangınlarının olduğu yerlerde devreye girmesi, hem yine anlattığım gibi bilhassa iletişim faaliyetlerinin kesildiğinde şurada gördüğünüz mobil baz istasyonunu taşıyarak ilgili bölgeye iletişim imkanının sağlanması.
Herhangi bir insani yardım malzemesinin oraya ulaştırılması, deniz üstünde yaşananlarda yine müdahale edilebilmesi, gerekiyorsa taşınarak geri getirilebilmesi. Birçok konuda senaryonun neredeyse nasıl ki felaketlerin bir türü yok, birden çok her türlü konuyla karşı karşıyayız. İşte bizim de çözümler için destek olma konusunda sınırımız yok. Her şeyle inşallah elimizden gelen desteği verip afet ve acil durumlarda milletimizin ve devletimizin, vatandaşımızın, insanımızın hizmetinde olmak istiyoruz.
Evet.
Bunlarla inşallah hep beraber olacağız. Şurada gördüğünüz yangın hortumlarının helikopterimiz vasıtasıyla insanları riske atmadan serilebilmesini sağlamak.
Evet.
Yanında gördüğünüz yüksek çözünürlüklü ve gece görünüş özellikli olan kameralarla hem ısı ölçümünü yapabilmek hem gece durumun anlaşılabilmesini sağlayabilmek gibi faaliyetlerde bulunabilecek durumdayız. İçeride anlattıklarımın çözümlerini bu söylediğim 3 ürünümüzde şimdilik daha fazlasının da olabileceğini söyleyerek konseptlerimizle hizmete hazır hale geldiğimizi söylemekten mutluluk duyuyorum.
Buradan. Evet. Çok teşekkür ederim tekrar verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah bunları da yani aslında yine inşallah olmaz yangınlar da hiç kullanmak nasip olmaz ama olursa da en azından bir çözümümüz var artık diye içimiz rahat olacak.
Umarım. Evet. Evet. Özellikle şunu istiyoruz. Biz niçin elimizdeki imkanları bu tarz yaşadığımız felaketlerde, sıkıntılarda devreye sokmayalım?
Evet.
Amacımız bu.
Çok teşekkürler tekrar.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Ülkemizin aslında bir büyük sorunu içinde çözüm üretebilecek teknolojileri gördük bugün. Chip Tech Talk'un bir başka bölümünde görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.